Türklere karşı büyük Hristiyan birliğini toplamaktan şeref duyarım. Bu gemiler gibi, aynı bu gemiler gibi hep birlikte saldıracağız. Önce Midilli'yi alacağız. Sonra da Türklerin elindeki Akdeniz'de bulunan bütün adaları ele geçireceğiz. Müslüman kanı üzerinde yüzen Hristiyan gemilerini düşünün. Hayal edin, hayal edin ve inanın. İnanın çünkü bu işin sonu Konstantinopolis'i Türklerin elinden geri almaya kadar gider.
Bu anlattıklarım bütün Hristiyanların hayali Pietro. Ben Kutsal Roma İmparatorluğu'nu ikna etmek için elimden geleni yaparım.
Ben de Ceneviz'i.
Ben de İspanya Krallığı'nı.
Ben de Papalı.
Ama hepsini ikna edebilmemiz için bize Venedikli Leonardo Barbarigo lazım.
Leonardo nerede Pietro?
Haklısınız baylar. Merak etmeyin. Ben gereken haberi aldım. Leonardo buraya gelmek üzere. Ah, işte Leonardo'yu almaya giden askerlerim geldiler. E işte şimdi de kendisi. Oruç.
Kurduğunuz oyunu bozmaya, masanızı başınıza yıkmaya geldim.